Evde canı sıkılan bir bayandım ben, ilk önce onu söyleyeyim. Ee, hep hayalimde bir lokanta açmak vardı.
Dedi ve hayalini gerçekleştirdi. Düzce'de KOSGEB'den aldığı destekle Bolu Dağı'nda et mangal tesisi açan ev kadını, mangal yapımında kadınların da iddialı olduğunu gösteriyor.
KOSGEB'den on bin T L hibe aldım. Bir de girişimci destek fonları var onların. Ayda bin bin size e, e, elektriğiniz, işte tüpünüz, bunların faturasını götürüyorsunuz, ödüyorsunuz, götürüyorsunuz. Onlar yüzde yetmiş beşini size geri veriyorlar. Ayda bin liraya geçmeyecek üzere o şekilde oluyor.
Temiz doğası ve kuzu etiyle ünlü Bolu Dağı'nın tek kadın tesis işletmecisi olan iki çocuk annesi Ayşe Keleş, cesareti ve girişimciliğiyle kadınlara örnek oluyor.